Hüseyin kızı Şadiye hanımefendi, hiç kimsenin etkisi ve tesiri altına kalmadan Mustafaoğlu Süleyman Beyefendi ile evlenmeyi kabul ettin mi?
Hayırlısıyla evet.
Mustafaoğlu Süleyman Beyefendi, hiç kimsenin etkisi ve tesiri altına kalmadan Hüseyin kızı Şadiye hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettin mi?
Evet.
Kıymetli şahitlerimiz, çiftimizin evlenme isteklerine dair evetlerini duydunuz, şahitlik ettiniz mi? Ben de bu beyanlar üzerine Türk Medeni Kanunu ve Kepez Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetki ile Şadiye Dereli ile Süleyman Koral çiftimizi karı koca ilan ettim. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.